Asgari ücret ve E Y T meselesinde son gelişmeler böyle. Şimdi taşeronların kadroya alınması konusu da var. Biraz bunları konuşacağız. Hak İş Genel Başkanı Mahmut Arslan konuğumuz. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar. Ankara'dan selamlar.
Sağ olun efendim, iyi akşamlar. Ee, şöyle asgari ücretle başlayalım dilerseniz. Yani beklentiniz, ilkeleriniz, talepleriniz nelerdir? Nasıl şekillenecek sizce?
Çok teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Ee, hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, asgari ücretle ilgili konfederasyonumuz Hak İş'in e, bütüncül bir bakış açısı var. Birincisi, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yapısına itirazımız var. Bugünkü Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yapısı bin dokuz yüz yetmişli yıllardan kalan, artık kapsayıcılığı ve gerçekten katılımcılıktan çok uzak bir noktada. O nedenle biz öncelikli olarak asgari ücreti belirleyen komisyonun yapısına itirazımız var.
Yani işçilerin daha fazla temsil edilmesi beklentisi mi?
Bu komisyonun yapısı bütün, evet, şu anda sadece bir konfederasyon temsil ediliyor. Halbuki Türkiye'de üç tane Ekonomik Sosyal Konsey'e üye konfederasyon var. Ve bunların temsil edildiği işçiler var. Bir de hiçbir konfederasyon ve bağlı sendikalara üye olmayan milyonlar da işçi var. Bunların da temsil edilebileceği, bunların da bu komisyonda yer alabileceği bir modele ihtiyacımız var. Bu şu anlama geliyor. İşverenle, hükümetle masaya otururken işçi kesiminin temsiliyet gücü artsın istiyoruz. Şu anda işçi kesiminin temsiliyet gücü sınırlı. Elbette ki orada temsil ediliyor. Elbette ki bir konfederasyonumuz orada elinden gelen çabayı gösteriyor, bir mücadele ediyor. Ama daha geniş kapsamlı, daha geniş katılımlı bir asgari ücret tespit komisyonu olsa elimiz daha güçlü ve kamuoyunda daha etkin bir yere geleceğiz. Belki de istediklerimizi daha kolay alabileceğiz. Birincisi, bizim komisyona yönelik bir itirazımız var.
İstedikleriniz neler o zaman? Onu sorayım. Tamam.
İkincisi, asgari ücret tespit komisyonunun neyi belirleyecek? Dünya ile Türkiye'yi bir kıyaslamamız gerekiyor. Özellikle Avrupa Birliği ülkelerinin tamamında asgari ücret istisnai bir ücrettir. Örneğin Batı Avrupa'da yüzde beş, yüzde on, yüzde yedi, yüzde dörttür. Toplam çalışanlara asgari ücretlerinin oranı yüzde beş, yüzde yedi, yüzde ondur. Doğu Avrupa'da bu biraz daha yüksektir ama hiçbirisinde toplam çalışanlara asgari ücretlerin oranı yüzde kırk beş, yüzde elli, yüzde altmış değildir. Dolayısıyla bizim belirlediğimiz asgari ücret aslında bir asgari ücretten öte bir genel ücret, bir geçim ücreti. Dolayısıyla burada sorun başlıyor. İstisnai ücret olsa bunun belirlenmesi de, bunun ortaya çıkarılması da, bunun kamuoyu tarafından kabul edilmesi de makuldür. Ama biz şu anda Türkiye'nin en büyük toplu iş sözleşmesini imzalayacağız. Yani nereden bakarsanız yedi milyon üzerinde insan asgari ücrette çalışıyor ve bunların ücretleri belirlenecek. Hangi ücreti? Asgari ücreti değil.
Akif Bey, geçim ücreti belirlenecek. Dolayısıyla çalışanların yüzde elliden fazlası eğer asgari ücreti çalışır, bu asgari ücret olmaktan çıkıyor. Onun için bizim belirleyeceğimiz ücret aslında bir asgari ücretten öte çalışanların geçim ücreti olacak. O zaman geçim ücreti dediğiniz zaman siz eğer açlık sınırını, yoksulluk sınırını koyduğunuz zaman bunun üzerinde bir rakam olması gerekiyor. Peki bu rakamlar gerçekçi bir rakamlar mı? Çalışanlar için gerçekçi. Ya Türkiye dünyada yüz ellinin üzerinde ülkeye ihracat yapıyor. İhracatımız son ay Kasım ayında yirmi bir milyar dolar. Yıllık on iki aylığa baktığınız zaman iki yüz elli milyar dolarlık ihracatımız var.
Sayın Arslan, çok daha somut sorayım. Yani söylediğiniz rakamlar yirmi üç bin liralar falan, yoksulluk sınırı dediğiniz rakamlar.
Evet.
Ee, rasyonel olmaktan bahsettiğiniz için soruyorum.
Evet.
Mesela beklentiniz nedir sizin? DİSK mesela on üç bin civarında bir rakam söyledi.
Bizim e, elimizde elimizdeki e, evet Hak İş'in Hak İş'in e, asgari ücret raporu e, bugün e, ortaya çıktı.
Ama öyle bir öyle bir buyurun.
Ancak bugün enflasyon rakamları da, Kasım ayı enflasyon rakamları da açıklandı. Aylık iki nokta sekiz, e, yıllık bazda da yüzde seksen dört nokta yedi civarında. Dolayısıyla biz bu e, yeni enflasyon verilerini de dikkate alarak yarın konfederasyonumuz olağanüstü yönetim kurulu toplantısında bütün bu asgari ücret verileri, e, yaptığımız raporlamadaki elde ettiğimiz verilerden bir sonuç elde etmeye çalışacağız. Ancak biz prensip olarak her yıl üç konfederasyonla birlikte çalıştığımız zaman da rakamlardan ziyade ilkeler üzerinde. Bu ilkelerin bir tanesi işçinin tek başına bir işçi olarak değil, ailesiyle beraber değerlendirilerek asgari ücretin belirlenmesi talebinde bulunuyoruz. Dolayısıyla belirlediğimiz asgari ücretin toplu sözleşme düzenimizi de ortadan kaldırmaması gerekiyor. Eğer asgari ücret belirlenirken asgari ücretin dışındaki ücretlilerin durumu dikkate alınmazsa bütün ücretlerin asgari ücrete yaklaştığı bir model hem toplu sözleşme düzenimizi yok edecek, hem işçiler arasında ciddi bir huzursuzluğa da neden olacak. Dolayısıyla asgari ücreti belirlerken diğer ücretleri de artıracak şekilde bir planlama yapması gerekiyor Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun oradaki katılımcıları. O nedenle biz Hak İş olarak asgari ücreti belirlerken bütün bunların dengelerinin oluşturulacağı ve gerçekten asgari ücretten ziyade bir geçim ücretini gerçekleştireceğimiz bir oranı belirlememiz gerekiyor. Bununla ilgili de konfederasyonumuz önümüzdeki günlerde açıklayacak.
Efendim bir rakam var mı? Konuşulan bir rakam var mı?
Şu ana kadar açıkladığımız bir rakam yok ama bu rakamlar önümüzdeki günlerde ortaya çıkacak.
Açıklar mısınız? Yani şu an bize söyler misiniz?
Şu anda bir rakam belirle, belirlemedik çünkü yarın e, yönetim kurulumuzda da konuyu görüşeceğiz. Elimizdeki verileri, e, asgari ücret raporumuzu da ayrıntılı bir şekilde gözden geçirip ona göre bir değerlendirme yapacağız inşallah.
Peki yani yarın Hak İş'in öyle bir önerisi olacak mı? Öyle bir şey duyacak mıyız? İşte sekiz buçuk olur, dokuz olur, neyse.
Eğer yönetim kurulumuzda yönetim kurulumuzda bu rakamlar belirlenirse elbette ki kamuoyuyla paylaşacağız bunu.
Peki.
Sayın Bakan bizimle görüşeceğini ifade etti.
Peki rakam...
Önümüzdeki günlerde Sayın Bakan'la da yapacağımız toplantıda bu değerlendirmelerimizi Sayın Bakan'la da yapacağız inşallah.
Ya o, Sayın Bakan'la paylaşacaksınız rakamı.
Sayın Bakan'la görüşmeden, e, Sayın Bakan bizi davet edip masada bir müzakere yapmadan e, rakamlarla gitmeyi açıkçası biz e, Sayın Bakan'ın bu çabalarına e, katkı sağlamayacağını düşünüyoruz. O nedenle o e, görüşmeye kadar e, hazırlıklarımızı tamamlayıp Sayın Bakan'la bunu paylaşacağız inşallah.
Peki E Y T ile ilgili beklentiniz nedir?
Evet, E Y T konusunda konfederasyonumuz bin dokuz yüz doksan dokuz yılında I M F ile yapılan hükümetin standby anlaşmasına dayalı olarak getirilen emeklilikteki yaş e, sınırlaması, yani o, o gün itiraz ettiğimiz bir konuydu. Gerçekten mezarda emekliliğe hayır diye büyük mitingler yaptığımız bir olaydan bahsediyoruz. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında o yanlışlık yirmi üç sene sonra o yanlışlıktan vazgeçiliyor. Önemli. E, hükümetimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Bakan'a teşekkür ediyorum. Buradan vazgeçiliyor. Artık normale dönüyoruz.
Yani mezarda emekliliğe hayır dediğiniz yaş altmış beş yaş mı?
Bu da şudur. İşçiler... Hayır. Ee, bizim mezarda emekliliğe itiraz ettiğimiz konu o zaman doksan dokuz yılından önce işe girmiş insanlara getirilen yaş e, artışıydı. Dolayısıyla işçiler işe girerken be,
O altmış beş yaş değil mi efendim yaş artışı dediğiniz?
hayır, altmış beş yaş doksan dokuzdan sonra ilk defa işe girecekler içindi. Bizim itirazımız doksan dokuzdan sonra ilk defa işe gireceklere yönelik değil, daha önceden işe girmiş işçilerin e, emeklilik yaşlarının yükseltilmesine itiraz etmiştik. Çünkü onlar işe girerken eski mevzuata göre girmişler.
Yani onun altmış beş olmasına itiraz ettiniz. Değil mi? Onun altmış beş olmasına itiraz ettiniz.
Efendim?
Onların yaşın...
E, onların e, yaşlarının evet e, işe girerken e, arkadaşlarımız
Ya şöyle şundan dolayı sordum. Yani orada bir ironi yaptım aslında. Yani oradaki arkadaşlar mezarda emekli olmasından ama bize <laughs> mezarda emekli olabiliriz gibi bir şey de çıkar buradan. Ee, sonuçta.
şu, öyle öyle değildi.
E Y T'li değilseniz
Öyle öyle değildi. Biz şöyle bakıyoruz mesela, eğer bir işçi işe girerken hangi şartlarda emekli olacağını bilerek işe giriyordu. doksan dokuz öncesinde işe girenler yirmi beş yıllık sigortalılık, elli beş yaş, on beş yıllık, evet, kazanılmış haklarına yönelik bir geliş, geriye gidiş vardır.
<laughs> evet, kazanılmış bir hak.
Bizim en çok itirazımız I M F'nin de dayattığı o zaman halen çalışanlar için getirilen e, yaş artışlarıydı. Öbürü ilk defa işe girecekler için hem prim hem de yaş konusunda getirilen düzenlemelerle artık büyük bir e, kavgamız, çatışmamız olmadı. Dolayısıyla o gün e, var olan işçilerin emeklilik yaşlarının yükseltilmiş olmasına itirazımız yirmi üç sene sonra kabul gördü. Ben Sayın Bakan'ın açıklamalarından da şunu anlıyorum. İnşallah öyledir. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce işe giren bütün işçiler o günkü mevzuata göre emeklilik haklarını iade edilmeli. Eğer bunun dışında getirilecek yeni sınırlamalara buna itiraz ederiz. Bence yapılması gereken doksan dokuz Eylül'ünden önce işe girmiş sigortalıların eski mevzuata göre emeklilik haklarının iade edilmesi gerekiyor. Şu ana kadar Sayın Bakan'ın açıklamalarından bu yönde e, olumlu açıklamalar duyduk. Umarım bu istikamette devam edecek ve ben bunu Türkiye'nin kangren olmuş bir sorununun çözümü için atılmış önemli bir adım olarak görüyorum ve bunu da taraflara teşekkür ediyorum.
Peki e, nasıl olacağı konusunda istişareler var mı E Y T'ye dair? Yani şöyle işte üretimi zafiyet oluşturmaması gibi şeyler de çok konuşulduğu için soruyorum.
Burada e, bir e, itirazımızı biz e, kamuoyunda bunlar tartışılmaya başlanınca işverenler açısından e, yoğun bir emeklilik talebiyle karşılaşırsak kıdem tazminatı yükünün altından kalkamayız gibi bir e, tartışma yaşandı. Hak İş olarak şuna şiddetle karşıyız. Kıdem tazminatı kesinlikle taksitlerle, kesinlikle peyderpey ödenecek bir kıdem tazminatından bahsetmiyoruz. Kanunda hak edildiği tarihte defaten net olarak ödenmesi gereken bir tazminat. Dolayısıyla bunu kıdem tazminatlarına taksitli bir kısım çözümler üretme girişimlerine şiddetle karşıyız. Ancak Sayın Maliye Bakanı'nın açıklamalarından yola çıkarak ifade edebiliriz ki bankalardan uygun krediler verilerek böyle bir kıdem tazminatı talebinin karşılanması hususuna da hiçbir itirazımız yok. Elbette ki kıdem tazminatını alıp emekli olmak isteyenlerin hakları defaten ödenmesi gerekiyor. Bununla ilgili de atılacak adımları destekliyoruz. Ama kıdem tazminatlarına taksit getirme yönündeki bir girişime şiddetle karşıyız ve onu asla kabul edemeyiz.
Peki e, taşeronların kadroya alınması kaç kişi alınacak? Bir rakam var mı bu arada? Bir de bu ücretlerin gelir vergisi oranının yüzde on olmasını önerdiniz.
Evet, bizim elimizdeki e,
Ona da dair hemen süremizi bitirmeden.
e, ta, evet taşeronlarla ilgili E, aslında biz e, iki bin on yedi yılında Türkiye'nin e, çalışma hayatının en büyük reformu olan altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmünde kararname ile bir milyona yakın kamuda çalışan taşeron şirketlerdeki işçilerin kamu çalışan olmasını sağladık. Büyük bir reformdu, büyük bir başarıydı. Orada kitlerde çalışan yaklaşık seksen bin civarında arkadaşımız, bir de kapsam dışında kalan arkadaşlarımıza bize göre yüz bin civarında olan arkadaşlarımız kadro alamadılar. Bunların kadro alınması için geçen yıl Sayın Bakan'la yaptığımız bir çerçeve protokol var. Bu protokolda Sayın Bakan'la beraber üzerinde uzlaştık. Kadro alamayan işçilere iki bin yirmi iki yılı sonuna kadar müzakerelerini yapacağız ve onların da kadro almalarını inşallah sağlayacağız. Bu e, görüşümüzün arkasındayız. Sayın Bakan'la da bu konuşmaları, görüşmeleri yapıyoruz. O da aynı kararlılığını ifade ediyor. İnşallah bu yılın sonuna kadar e, kadro alamayan arkadaşlarımızın da kadro alacağı bir düzenlemeyi hayata geçirmek istiyoruz. Bunun için e, Sayın Bakan'la aynı e, noktada bulunduğumuzu ifade edebilirim.
Peki, çok teşekkür ederim. Mahmut Arslan, vergi konusuna çok kısa lütfen.
Vergi konusuna gelince, ee, evet kısa değinelim. Biz e, kriz dönemi bitene kadar, Türkiye normalleşene kadar bütün gelir vergisi oranlarının yüzde onla sabitlenmesini, daha sonra da köklü bir e, vergi reformuyla adaletli, hakkaniyetli bir vergi sistemini mutlaka inşa etmemiz gerekiyor. Ama kriz döneminde tıpkı kiralarda olduğu gibi bir sınır getirelim ve insanlar, emekçiler bir nebze olsun nefes alsın ve bu kriz dönemini birlikte atlatmış olalım.
Çok teşekkürler Mahmut Arslan. Bu arada Filistin Devleti Dostluk Yıldızı nişanına layık görülmüşsünüz. Tebrik ediyoruz. Onun için de sağ olunuz katıldığınız için manşete.
Evet, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler efendim.
Buradan Filistinlilerle dayanışmamızı bir kez daha Filistinlilerle dayanışmamızı buradan ifade ediyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Filistinli kardeşlerimize buradan selam, direnişe devam diyorum.
Teşekkür ederiz efendim.